Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra çok güzel bir ön satışa katılacağız. Hepimizin önceden Elrond yani EGLD diye bildiği ekosistemin ismi değişti. Artık Multiversx oldu arkadaşlar. Multiversx ekosisteminde X Launchpad'de yepyeni bir ön satışımız var. Hatom'un bugün sizlerle birlikte ön satışına katılacağız. Ön satışa katılmak için A'dan Z'ye sizlere neler gerekli hepsinden bahsedeceğim. Ve bu ön satışa neden katıldığımızı ve bu ön satışta ne kadar para kazanabileceğimizi hepsine A'dan Z'ye bakacağız arkadaşlar. Lütfen bu tarz videolar, fırsatlar için Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimler açmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Öncelikle sizlere bu Multiversx üzerinde ön satışlara katılmak için neler ihtiyacınız var bunlardan bahsetmek istiyorum. xlaunchpad burası ön satış sitemizin kendisi arkadaşlar. Peki buraya bağlanmamız için bize bir cüzdan gerekiyor arkadaşlar. Bu cüzdanımızı da wallet.multiversx üzerinden oluşturabiliyoruz. Geliyoruz buraya. Eğer bir cüzdanınız yoksa oluşturun. Eğer cüzdanınız varsa zaten daha önceki ön satışlara katılmışsanız bizlerle birlikte cüzdanınız vardır arkadaşlar. Eğer cüzdanınız yoksa buradan Create New Wallet'a deyin. Kutucukları işaretleyerek devam edin. Bakın size bir sürü kelime verdi. Bu kelimeleri bir yere kaydedin arkadaşlar. Sonra Create Wallet deyin. Devamında sizin bilgisayarınıza bir tane JSON dosyası inecek. Bu JSON dosyasına tıkladığınızda buraya gelip arkadaşlar şuradan Connect with Keystore diyerek Select File diyorsunuz. Sonra da JSON dosyanızı seçiyorsunuz. Buradan JSON dosyamı hemen seçtim. Buradan da şifremi yazdım arkadaşlar. Access Wallet butonuna bastım. X Launchpad'de ön satışa katılmam için en önemli adımlardan bir tanesi cüzdan oluşturmaktı ve bu cüzdanı EGLD göndermek arkadaşlar. Şimdi cüzdan açma adımını tamamlamış olduk arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Buradan bize EGLD lazım. Bu cüzdanı Elrond göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bunu nereden gönderebilirim? Bakın benim cüzdan adresim hemen burada gördüğünüz üzere. Binance'da EGLD coin bulunmakta arkadaşlar. Hemen piyasalara tıklayalım. Bakın buraya EGLD yazdım. Multiversx çıktı zaten. Hemen buradan EGLD'lerinizi alın arkadaşlar. EGLD'lerinizi buradan aldıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Cüzdanımıza tıklıyoruz. Buradan da spot cüzdanına tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar EGLD yazıyoruz. Sonra çekme butonuna basıyorum. Nereye çekmek istiyorsun? Adres girmemi istiyor benden. Hemen tekrardan bu Wallet Multiverse sitesine geliyorum bakın. Cüzdanımı burada açtım şu anda. Burada arkadaşlar benim cüzdanımın ismi hemen burada çıkıyor zaten. Cüzdan adresim bu benim. Bunu şuradan kopyala butonuna basarak kopyalıyorum. Sonradan Binance'e gidiyorum. Buradan yapıştır butonuna basıyorum arkadaşlar. Bakın A EGLD, bunu asla değiştirmeyin. Sonra buraya kaç tane EGLD göndermek istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki 5 tane göndermek istiyorsunuz. 5 tane yazıyorsunuz arkadaşlar. Çekme butonuna basıyorsunuz ve Elrond'larınızı cüzdanınıza göndermiş oluyorsunuz. Bu da çok kolaydı. Şimdi gelelim buradaki ön satışa katılmak için bizlere başka neler lazım onlara bakalım. Bu ön satışa katılmak için bizlere bir cüzdan lazım. Cüzdanda Elrond lazım. Bu iki adımı da şu anda tamamladık. Peki diğer adımımız neymiş? Hemen geliyorum.
Bakın bir KYC adımı var şu anda. Kimlik doğrulama, KYC yapma adımı. Bizim bir insan olduğumuzu onları ispatlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunu da yapalım. Bakın şuradaki Proceed with KYC'ye tıklayalım. Bizden bir e-mail adresi istiyor arkadaşlar. Hemen buraya bir e-mail adresimizi yazalım. E-mail adresini yazdım ve e-mail'e bir bildirim gönderdi arkadaşlar. Ona da tıkladım. E-mailimi bu sayede doğrulamış oldum. Şimdi tekrardan Proceed KYC'ye tıklıyorum. Bana diyor ki kimlik doğrulamanı pasaportla mı yapmak istiyorsun yoksa kimlik kartıyla mı yapmak istiyorsun diyor arkadaşlar. Bu hiç fark etmez. Ben şu an pasaportu seçiyorum. Şimdi bu adımdan sonra telefondan devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü fotoğraf çekeceğiz. Pasaportumuzun fotoğrafını çekeceğiz. Bunu da telefondan yapacağız. Şimdi bağlantılı link alıyorum. Bana bu linki verdi. Şimdi bu link sayesinde telefonumu okutacağım ve pasaportumun ilgili yerini buraya taratacağım arkadaşlar. Bir elimde telefon var, bir elimde pasaport var. Şu an işlemleri yapıyorum. Bakın pasaportumuzun bu şekilde fotoğrafını istiyor arkadaşlar. Bu şekilde pasaportumun fotoğrafını çekiyorum. Pasaportumun ön yüzünü çektim. Sonra bir selfie çektim. Bu adımı da tamamladım. Şimdi bakın next butonuna basıyorum ve ilerliyorum. Benden birkaç tane daha şey isteyeceğini diyor. Tamam diyorum. Eğer sizin üstünüzde bir fatura varsa, elektrik faturası, işte su faturası olabilir veya bir bankanızın ekstresi olabilir. Bunlardan herhangi birini buraya yüklemenizi istiyor. Banka hesap özetimiyle denedim ben arkadaşlar. Onu da yükledim. Continue butonuna basıyorum. Bunu 3 gün süresinde tamamlayabileceklerini söylüyorlar KYC'nin. Bu KYC'yi ayın 12'sine kadar tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar bu arada. Bu çok önemli. Evet, adresimi de yazdım. Buradan Türkiye'yi de seçtim arkadaşlar. Yaşadığım yer ve ülkem olarak da next butonuna da basıyorum. Benden nasıl bir yatırımcı olduğunu veya mesleğimi soruyor arkadaşlar bana. Şimdi KYC'm 72 saat içinde açıklanacak ve artık X Launchpad'deki Hatom protokol ile ilgili detaylara değinebiliriz arkadaşlar. KYC adımını da yaptık. Şimdi gelelim detaylar neler. Enter Hatom diyor. Burada Hatom projesinin 10 milyon dolardan fazla yatırım topladığını görebiliyoruz buradan. Kapitallerden, yani yatırım şirketlerinden. Ve şu anda bu proje arkadaşlar 100 bin kişiden fazla kişi başvurmuş. Buradan ön satışa katılmak istiyor. Gerçekten şu anda ilgi odağı olmuş bir proje diyebiliriz. Enter Hatom diyorum. KYC yap diyordu şu anda. Artık KYC'niz bekliyor diyor. KYC işlemleriniz yapılıyor diyor arkadaşlar. Eğer onaylanırsa çok güzel olacak. Onaylanmazsa bir kez daha deneyeceğim. Evet, burada ne kadar Hatom satılacakmış? Burada arkadaşlar 5 milyon Hatom token'ı satılacak ve 0.4 dolardan satılacak arkadaşlar. Yani 2 milyon dolarlık bir ön satış gerçekleşecek buradan. Bu Hatom nedir? Ne işe yarıyor? Ona değinelim arkadaşlar. Hatom bildiğiniz gibi Multiversx ekosistemi henüz daha gelişmekte olan bir ekosistem arkadaşlar ve bu ekosistemde birçok proje yeni yeni çıkıyor. Çok güzel de yatırımlar ediyor proje. Çok güzel ilerliyor. Elrond zaten biliyoruz. Kendi ekosistemine bayağı önem veren bir proje arkadaşlar. Hatom da yine Elrond üzerinden, Multiversx üzerinden de yatırım almış bir proje. Hatom projesi Multiversx'te arkadaşlar DeFi geliştirmeye adanmış proje olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Multiversx ekosistemi henüz gelişmekte olduğu için Multiversx'in DeFi üzerindeki en büyük sorumluluğu aldığını söyleyebilirim. Neden? Çünkü Hatom arkadaşlar borç alma ve borç verme protokolünü sağlayacak. Borç alma, borç verme protokolü bildiğiniz gibi çok zahmetli işler bunlar. Bunları yapmak için çok güzel bir arka planınız olması lazım. Çok güzel bir teknik desteğiniz olması lazım.
Bakalım Multiversx de artık borç alma verme de olacak ve bu da Hatom sayesinde Hatom'un web sitesinde olacak arkadaşlar. Hatom bunların hepsini yaparken arkadaşlar aynı zamanda Multiversx ekosistemindeki ölçeklenebilirliği ve güvenilirliği de bizlere tekrardan sunmuş olacak. İlk başta karşımıza çıkan Multiversx'in kendi yatırım şirketinin yatırım yapması. Devamında işte Skynet var, ZBS var, Morningstar Ventures var arkadaşlar. Gayet güzel bir yatırım şirketi. Morningstar'dan da yatırım almış, Funded Capital'da var. Bu şekilde farklı farklı birçok yatırım şirketinden yatırım aldığını söyleyebiliriz. Burada roadmap yani yol haritalarında paylaşmışlar. Yol haritalarında işte 2023'ün mesela 3. çeyreğinde ön satışın public mainnet launch'ın olacağından da bahsetmiş. Bu da yol haritalarında uyuyorlar şu anda. Token'ımızın name'i HTM olacak ve toplam arzımız ise 100 milyon olacak. Ön satışta sadece 5 milyonu satılacak. Ön satışı olduğu anda ilk başta ne kadar token olacağını da yazmışlar bakın. Initial market cap diyoruz biz buna. 12 milyon tane token olacakmış arkadaşlar. Private sale'den alanlar 0.3'ten almış. Public sale'den alanlar bizler 0.4'ten alacağız. Token Economics'ine baktığımızda ise Public Sale'e ön satışa %5'ini ayırdığınızı anladık zaten. Peki ekosistemlerine %20 ayırmışlar. İşte takımlarına %15, likidite sistemlerine %20 ayırmışlar. Bu proje ileride bir airdrop yapabilir mi? Bunu tam emin değiliz. Çünkü Elrond ekosisteminde yani Multiversx ekosisteminde airdroplarınız çok fazla meşhur değil arkadaşlar. Bakalım ekosistemini bir airdrop yaparsa zaten bunu da hep birlikte görmüş oluruz. Şimdi projeyi öğrendik. Cüzdanımızı oluşturduk. Kimlik doğrulamamızı da yaptık. Peki biz bu ön satışa nasıl katılacağız? Katılmak için neler yapmamız gerekiyor? Buna devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi tier seviyeleri var. Tier 5 4 tane ticket kazanabiliyormuş. Bakın benim tierim de tier 5'miş. Maksimum 4 ticket kazanabiliyormuşum. Bunu kazanmak için EGL'de stake etmeniz lazım arkadaşlar. Daha yeni cüzdan oluşturmuş web sitesinden EGL'de stake etmemiz gerekiyor. Bakın wallet.multiversx'e geliyorum. Burada stake butonuna basıyorum. Ben 2 tane EGL'de stake etmiştim arkadaşlar. Siz de daha yeni zaten Binance'dan EGL'lerimizi göndermiştik. Nasıl stake edeceksiniz? Buraya geldiniz, cüzdanınızı bağladınız. Stake Now butonuna bastınız. Buradan arkadaşlar herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Tiklileri seçmeniz daha iyi olabilir belki. Ben de tiklileri seçtim arkadaşlar. Evet, mesela bakın MG Staking. Buna bir tane tıklayalım arkadaşlar. Continue butonuna basalım. Buradan kaç tane EGLD stake etmek istediğinizi bakın şöyle seçebiliyorsunuz. Benim cüzdanımda şu an 0.96 EGLD var. Siz de buraya kaç tane stake etmek istediğinizi böyle elinizle yazarsınız. Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, kaç tane istiyorsanız. Sonra continue butonuna basarsınız. Bakın siz için 0.1 stake edeceğim. Continue butonuna bastım. Bana dedi ki minimum 1 EGLD stake edebilirsin dedi. Ben şu anda EGLD stake edemiyorum arkadaşlar. Zaten stake ettiğim EGLD'ler bulunmakta. Continue butonuna bastıktan sonra size MetaMask'teki gibi böyle bir bildirim gönderiyor. Onu onaylıyorsunuz. Tekrardan cüzdanınıza giriş yapıyorsunuz ve EGLD stake etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Stake etmek çok kolay. Evet. Şimdi stake adımını da yaptık. Bakalım başka ne adımlar varmış. Hemen tekrardan web sitemize şöyle gelelim. EGLD staking veya XMEX ekran görüntüleriyle birlikte buradaki ön satışa katılabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz EGLD'mizi stake ettik. Ben şu anda 4 tane ticketim oldu. Peki sizin kaç tane ticketiniz olacak? Bakın buradaki tier seviyelerine de bakalım. Bir tane EGLD stake ettiğinizde arkadaşlar 4 tane biletiniz oluyor. Ve buradaki ön satıştan 128 dolarlık alabiliyorsunuz. 5 tane EGLD stake ederseniz 8 tane biletiniz oluyor arkadaşlar ve maksimum 256 dolarlık alım hakkınız oluyor. 25 EGLD 16 bilet veriyor.
512 dolar alım hakkınız oluyor. Eğer 500 EGLD stake ederseniz garanti bir tane biletinize çıkmış oluyor ve maksimumda 2048 dolarlık almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu EGLD stake ederek de. XMAX Enerji ne demek? XMAX Enerji de arkadaşlar Multiversx'in yeni exchange olan xExchange üzerinde bulunmakta. Bakın buraya gelin. Cüzdanınızı buraya da bağlayın. Evet, bakın arkadaşlar burada benim seviyemin Edison olduğunu söylüyor. Burada Faraday'a geçersem mesela bir tane daha bilet kazanma hakkım olacak. Bu şekilde benim enerjim sıfır şu anda. İşte burada sürekli enerjiler toplanıyor arkadaşlar. Buradaki enerjiyi de nasıl kazanıyorsunuz? İşte XMAX token alıyorsunuz bu borsa üzerinden. XMAX tokenlarınızı işte kilitliyorsunuz, stake'ler ediyorsunuz veya onları tekrardan swap yani takas işlemleri yaparak buradan da enerji kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Edison'daysanız sıfır zaten puanınız. Burada herhangi bir bilet kazanamıyorsunuz. Faraday'sanız yani 5000 puandan üzerindeyseniz arkadaşlar bir bilet kazanıyorsunuz. Ben şu anda henüz sıfırdayım arkadaşlar. Faraday'a geçersem eğer bir bilet kazanma şansım olacak. Devamında OHM, OHM Newton test olarak gidiyor. Buradan da bu şekilde biletler kazanabiliyorsunuz. Peki bu biletleri kazandık. Buraya nasıl alacağız? Buradan dolarla mı alacağız? Hayır arkadaşlar, EGLD olarak alacağız. Biz bu ön satışa katıldık şu anda. EGLD'mizi kilitledik. İlerleyen zamanlarda bakalım hatta ne zamanmış. 17 Temmuz'da arkadaşlar biz buraya geleceğiz pazartesi günü. Buradan arkadaşlar EGLD ile biletlerimizi alacağız. Mesela bir tane bilet, 4 tane tiketim var değil mi benim? Geleceğim arkadaşlar buraya 4 tane EGLD ile ben buradan biletlerimi alacağım. O yüzden ayın 17'sine kadar EGLD fiyatı da artabilir bu arada, onu da söyleyelim. Geleceğim buraya 4 tane biletim ne kadarmış? 128 dolarmış. Bana arkadaşlar 128 dolar lazım olacak. 128 dolarlık EGLD ile biletlerimi alacağım. Bir çekiliş olacak arkadaşlar ayın 18'inde ve bu çekiliş ayın 19'unda açıklanacak. 19'unda geleceğim buraya. Benim 4 tane biletimden, ben şu anda 4 bilet kazanabiliyorum ya maksimum. Benim 4 tane biletimden 2 biletime çıktıysa arkadaşlar bana otomatik olarak Hatom tokenlarımı verecek. Eğer hiçbirine çıkmadıysa otomatik olarak tekrardan paramı EGLD'mi alacağım arkadaşlar. Eğer bana çıkarsa herhangi bir biletime, o çıkan biletim yerine EGLD'lerimi geri vermeyecek, Hatom tokenlarımı verecek. Çıkmayanlar yerine de EGLD'lerimi verecek arkadaşlar. Asla herhangi bir para kaybetmeyeceksiniz bakın. 128 dolarlık girdiniz. Bir biletinize çıkarsa 32 dolar. Geriye kalan 98 dolarınızı verecek arkadaşlar. 32 dolarlık da bilet verecek. Bunu asla unutmayın. Eğer kazanamazsanız herhangi bir kayıp yok. Evet, ayın 19'u oldu ve biletlerimizi de topladık. Artık hemen Hatom'un listelenmesini bekleyerek Hatom tokenlarınızı satabileceksiniz arkadaşlar. Peki biz buradaki ön satışa neden katılıyoruz arkadaşlar? Çünkü daha önce biz xlaunchpad yani Elrond ekosistemindeki ön satışlara katıldık arkadaşlar ve güzel paralar kazandık. Bakın CryptoRank'a geliyorum. X Launchpad'de Ethereum olmuştu. Ethereum'da yaklaşık 17 katına çıkmış arkadaşlar. Holoride olmuştu. Bu çok güzel kazandırmıştı. Bunu hiç unutmuyorum. Burada yaklaşık 200 dolarlık bir alım hakkı vardı. Bakın 50x yapmış neredeyse. Yani bir anda 200 dolarınız 10.000 dolar olabiliyordu arkadaşlar. İşte devamında Cantina Royale vardı. 6x yapmış. İşte S-Swap 3x yapmış. Güzel paralar kazandırabiliyorlar arkadaşlar.
Hiç belli olmaz. Buradan da bizlere çıkabilir ve çok güzel paralar kazanabiliriz. O yüzden ekosistemdeki bütün fırsatları her zaman araştırmaya, bulmaya, sizlerin karşısına çıkartmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Multiversx ekosistemindeki Hatom projesinin ön satışına nasıl katılabileceğimizi inceledik. Eğer daha fazla bu ve bu tarz ön satış fırsatları olsun, airdroplar olsun, hiçbir fırsatı kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıyeten de sizlere coinmühendisi.com'dan çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Burada da yine ekosistemle ilgili bütün gelişmeler var arkadaşlar. Bakın Space ID bir airdrop geliştirdi. Space ID bir airdrop gerçekleştirdi. Hemen bunu girip airdroplarınızı toplayabilirsiniz veya şu anda kripto ekosistemindeki bütün haberleri buradan okuyabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.